Evet.
Evet hocam. İstersen yavaştan sorulara geçeyim hocam. Benim bazı sorular
Okey. Tabii.
hazırlamıştım arkadaşlar Cenk hocamıza. Onları bir yavaştan sormaya başlayalım bakalım. Zaten muhabbet açılır. Hocam kadın erkek ilişkileri konuşacağız. Biraz Red Pill konuşacağız.
Evet.
Şimdi günümüzde kadınların orantısız istekleri var hocam. Orantısız bir istek durumu var. Bunun da sebebi bildiğin gibi erkeklerin talebi. Bu konularda ne düşünüyorsun hocam? Yani daha önce mesela ben Rusya ile karşılaştırıyorum. Rusya'daki kadınlar daha makul istekleri var belki de diye, hani onların erkekleri onları o kadar şımartmıyor diye düşünüyorum. Bu durumlara ne düşünüyorsun hocam? Bu kadınların şımarıklığı bizim ülkemize has bir durum mu? Veya bir Rus erkekleri tavırları nasıl oluyor kadınlara? Onlar daha feminen çünkü.
Aslında bir şey söyleyeyim. <laughs> Ya bu kadınların istekleri vallahi hep hep değişir bro. Ama onlar Rusya'da onların erkekleri biraz daha soğuktur bizim Türk erkeklere nazar. O yüzden bizim Türk erkekleri onlara da çok simplik de yapar. Ama işte hiçbir zaman uzun ilişki olamıyorlar. Olamıyor Rus karıyla.
Hocam onların kadınları niye daha feminen? Yani bu erkeklerin davranışından dolayı değil mi? Veya bizdeki kadınların çok
Ya onların açık söyleyeyim sana, onların erkekleri de daha maskülendir yani, hiç kimse kusura bakmasın. Yani bizim maskülen erkeklere işte öyle keko tarzlara maskülendirler ama aslında o maskülen değil. O sadece cahilliktir.